Ya ciddi anlamda bir moral bozukluğu vardı teyzenin. Dolayısıyla o yüzden de şeker regülasyonları bozulmuştu. Ben de hani enfeksiyon da olmadığı için acaba dedim bir sıkıntısı mı var? Psikiyatri konsültasyonu isteyelim. O da beni duydu. Kalabalıktık o sırada. Ben şehit annesiyim dedi. Orada olay bitti zaten benim için. Daha sonra e, onunla konuştum. Telefonumu kaydettim. Onun telefonunu aldım, adresini aldım. Yakınları nerede, e, kimlerden yardım alıyor, alıyor mu? Bunları öğrendim. E, çünkü biz, e, ben çocukluğumdan beri böyle büyüdüm dediğim gibi. E, biz e, küçük yaşlarımızda, on yaşımızda sırtımızda kumanyalarla, Ramazan kumanyalarıyla şehit annelerine çıkardık e, yardım amaçlı. Çünkü bu bizim bir vefa borcumuz olduğunu düşünüyorum ben. Benim ailem de böyledir. Allah onlardan da razı olsun. E, dolayısıyla böyle Allah bizi birbirimize böyle nasip etti. E, ben gitmeyi düşünüyorum. Sizleri de beklerim. Yazımda e, yani ben genelde hani hemşirelerime not bırakırım. E, severim böyle şeyleri. E, onu da e, bir öf bile demeyiniz. Yani bu Kur'an'dan bir alıntıdır, bilirsiniz siz de. Annelere söylenmiş bir şeydir. E, ona özel davranmamız gerektiğine inandığım için, herkesin de dikkatli olması gerektiğini düşündüğüm için ki aslında benim hemşirelerim, çalışanlarım hepsi öyledir gerçekten burada. Ama yine de olur ya insanlık hali, bir öf bile deriz, günaha gireriz diye korktuğumdan dolayı o notu yazdım. Daha sonra da teyzemizin şekerleri regüle oldu zaten, taburcu ettik teyzemizi.
Amin cümlemizden. yirmi ikide Samet var. Ne haber?